Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır Among Us'a baş geri oynamıyorduk arkadaşlar. Neredeyse aradan üç dört sene falan geçti. Eski zamanlarda Türklerin olduğu lobiye şimdi artık girmiyoruz arkadaşlar. Bu arada telefondan oynuyorum. Telefondaki hesap free chat'te. Bu arada elektriği açmadılar. Oğlum elektrik açılıyor, bir yandan kapanıyor. Bak. İstiyorum içinden biri kill alacak bak. Report'a basılı tutuyorum. Bak elektriği hala şey yapmadılar. Ah, açtılar elektriği. Şunu yok edeyim. Bu arada arkadaşlar telefondaki seviye bu arada yirmi dört arkadaşlar. Ee, haberiniz olsun. Önceden de oyn- arada o sırada oynuyordum. Evet, ceset raporlandı. Evet, Grili raporladı. Evet, ne yazıyor? Seks. <laughs> Önceden buraya değişik bir şey yazdım. O önceden arkadaşlar. Lan ana. Bazıları arkadaşlar cesedi bulup sonra yerini söylemeyenler de oluyor. Bu da ayrıyetten sinir bozucu. Bir dakika. Bu arada arkadaşlar e, sınavlar şu anlık bitmedi. Son dört tane sınav var. Yarın bir de çarşamba iki gün sınav olacağız arkadaşlar. O günlerde biraz yoğun olurum. Ama perşembe cuma nasıl olacak hiç emin değilim. Zaten benim Weapons'ta görevim var. Şu an kapalı mı? Şu bana mı öyle mi geldi? Aynen, büyük ihtimalle şu an taksi kapalıymış. Göremiyoruz ya. Neyse, şu kam iki tane görev kalmış. Çoğunu yaptık. Dur. İçinden bir şey söyleyeceğim ama hadi hayırlısı.
Allah kahverengi diyorlar da e, burada kahverengi imposter diyor ama ben tam emin olamadım çünkü belki kill de shift de olabilir. Bir iki biri kahverenginin kılığına girip de kill almış da olabilir. İki ihtimal var. Bakalım. Aynen öyle. Biri o kahverenginin kılığına girmiş. Evet, bütün bütün görevleri bitirmişiz. Şimdi kameraya kayıtlarımıza bakacağız. Kameraya eskisi gibi pusuyoruz. Eski Among Us eskiden de böyleydim. Böyle yapıp full kameraya geçiyordum. <coughs> Oh, oh. Evet, öldük arkadaşlar. Evet, videoyu bu kadar sonlandıracağım arkadaşlar. Çünkü uzun sürüyor şimdi, belki oyun kısa süre belki uzun süre bilemiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda arkadaşlar Hide and Seek gelecek. Ve şimdiden oyundan çıkıyoruz. Bakalım Rossi'yi bulabilecekler mi hiç emin değilim. Bir önceden Ha. Birbirini falan safe'liyorlar işte. Hadi kapattım arkadaşlar.